Komedi ve trajedi maskeleri 4. Mustafa'nın hikayesi, bir saltanatın gölgesinde çözülen imparatorluk. 4. Mustafa, Osmanlı tarihinin en kısa süre tahtta kalan ve en çalkantılı dönemlerinden birine tanıklık eden padişahlarından biridir. Onun hikayesi, yalnızca bir hükümdarın değil, bir imparatorluğun iç çatışmalarla nasıl sarsıldığının da hikayesidir. Taç doğumu ve şehzadelik yılları. Doğum, 8 Eylül 1779, İstanbul. Babası, I. Abdülhamid. Annesi, Ayşe Sineperver Sultan. Sarayda klasik eğitim aldı, ancak hırslı ve sert mizacıyla dikkat çekti. 2. Çarpazkılıçlar tahta çıkışı, Kabakçı Mustafa isyanının ardından. 1807'de, 3. Selim'in reformlarına karşı çıkan Yeniçerilerin başlattığı Kabakçı Mustafa isyanı sonucunda tahta çıktı. Saltanatı yalnızca 14 ay sürdü, 29 Mayıs 1807-28 Temmuz 1808. Antik yapı saltanatında yaşananlar. Nizam-ı Cedid ordusu dağıtıldı, reform karşıtları devletin üst kademelerine yerleştirildi. 3. Yeniçerilere büyük tavizler verildi, devlet otoritesi zayıfladı. Devlet yönetimi, isyancıların eline geçti. 4. Mustafa çoğu zaman karar verici değil, figüran konumundaydı. Trajik kararlar ve son. Alemdar Mustafa Paşa, 3. Selim yanlılarıyla birlikte İstanbul'a yürüdü. 4. Mustafa, tahtını korumak için 3. Selim'in öldürülmesini emretti. 2. Mahmud ise saray mensuplarının yardımıyla kurtuldu. Bu olay, Vakayı Selimiye olarak tarihe geçti. 28 Temmuz 1808'de tahttan indirildi, kısa süre sonra 16 Kasım 1808'de öldürüldü. Mum simgesel bir yorum. 4. Mustafa'nın saltanatı, bir imparatorluğun reformla dirilme çabası ile geleneksel yapının çatışmasının tam ortasında yaşandı. Onun hikayesi, bir padişahın değil, bir sistemin çözülüşünün ritüelidir. Her karar, her isyan, her ölüm, Osmanlı'nın içindeki yankılanan bir dua, bir çöküş, bir yeniden doğuş çağrısıydı.